Romanımız Ford'dan sonra altı yüz otuz iki yılında başlıyor. Artık insanlar şu anki yaşamımızdan çok farklı bir yerdeler. Toplumdaki herkes mutlu, hiçbir sorun yaşanmıyor. Teknoloji son derece gelişmiş durumda. Bununla birlikte kimsenin annesi, babası ya da sevgilisi olmasına izin verilmiyor. Aksine bu çok büyük bir ayıp olarak görülüyor. Toplumun yeni bireyleri olan çocuklar ise teknolojinin gelişmişliği sayesinde tüplerde üretiliyor. Hepsi daha tüplerdeyken beşe ayrılıyor. Alfalar, betalar, gamalar, deltalar ve epsilonlar. Toplumun en yüksek rütbelerini alfalar oluştururken en düşük rütbelere sahip olan ise epsilonlar oluyor. Çocuklar daha çok küçükken bazı şartlandırmalara maruz kalmakla birlikte kitaplardan ve doğadan nefret etmeleri sağlanıyor. Ardından daha çok tüketimin ön planda olduğu alışkanlıklara yönlendiriliyorlar. Şartlandırmalarına bağlı olarak da herkes bulunduğu sistemde mutlu. Bu yüzden kimse bir üst katmana çıkmak gibi bir çaba göstermiyor. Bu sayede toplumda istikrar sağlanmış oluyor. Ama bu toplumda bile bazı zamanlar aykırı düşünen insanlar oluyor. Burada devreye soma denilen bir hap giriyor. İnsanlar bu hapı aldıktan sonra eski mutluluklarına geri dönüyor. Bir diğer yandan bu dünyanın tam tersi vahşi ayrı dünya olarak adlandırdıkları bir yer de var. Bu ülkeyle çok nadir bağlantı kuruyorlar. Cahil bir toplum olduklarını her seferinde belirtmekten de geri durmuyorlar. Vahşi dünyadaki insanlar cesur yeni dünyanın aksine her şeyde özgürler ama sefalet ve kötülük içerisinde yaşamaktalar. Cesur yeni dünyada yaşayan Bernard Marx isimli karakterimiz toplumun üst tabakalarında yaşayan ama bu sistemi sorgulayanlardan biri. Bunu gizli gizli de yapsa, kendini bu konuda suçlu da hissetse asla bu fikirleri kafasından atamıyor. Tüm bu fikirler aklında dolaşırken vahşi dünyaya tatile gitme fırsatı yakalıyor ve yanına Lenina adlı kızı alarak yola koyuluyor. Hükümet bazen diğer taraftan kurtulmak isteyen insanların cesur yeni dünyaya gelmelerine izin veriyor. Bunun aynısını uygulamak isteyen Bernard Marx, gittiği vahşi ülkede daha önce cesur dünyada yaşayan ve vahşi dünyaya seyahat ettiği sırada orada unutulan Linda ile karşılaşıyor. Kadın kendini almaya gelen kimse olmayınca bu dünyaya uyum sağlamak zorunda kalıyor. Vahşi dünyadaki diğer insanlar gibi bir çocuğu olduğunu söylüyor. Bunu şaşkınlıkla karşılayan Bernard ve Lenina, Linda'yı oğlu John ile birlikte yanlarında götürmek istediklerini ifade ediyorlar. Linda teklifi hemen kabul ediyor. John, annesinin aksine tereddüt etse de Lenina'ya aşık olmasıyla birlikte teklifi kabul etmek zorunda kalıyor.
Cesur Yeni Dünya'da Linda çok zorlanmasa da John bu modern dünyanın tahmin ettiğinden çok daha farklı olduğunu kısa zamanda anlıyor. İnsanların hepsi bir kalıba sığdırılmış durumda. Kimse kitaplara ya da sanatla ilgilenmiyor. Hatta en sevdiği yazar olan William Shakespeare bile yasaklanmış durumda. İnsanlar kendi irade ve özgürlüklerine sahip değiller. Buna rağmen asla şikayetçi de olmuyorlar. Tüm bunlardan sıkılmışken Lina'yı tutunmak isteyen John ona aşkını ilan ediyor. Fakat John'un aşkı Lena'dan çok daha farklı algılaması onu tamamen hayal kırıklığına uğratıyor. Eski yaşamındaki gibi Lenina ile evlenmek istediğini ifade eden John, bu sözlerin Lenina için hiçbir anlam ifade etmediğinin farkına vardığında bu dünyaya dair olan son umutları da bir anda yerini karamsarlığa bırakıyor. Tüm bu yaşananların ardından bir de annesinin ölüm haberini alan John her şeyini kaybediyor. Kendini toplumdan soyutlayarak tamamen içine kapanıyor. Herkesten uzak bir yerde yaşamaya karar veriyor. Fakat cesur yeni dünyada yaşayan insanlar için de bu çok garip geliyor. Ama onu asla yalnız bırakmıyorlar. Bir deney faresiymiş gibi yaptığı her hareketi incelemeye ve onu yargılamaya devam ediyorlar. Hatta bir hayvanat bahçesindelermiş gibi onu beslemeye çalışanlar bile oluyor. Bununla birlikte artık dayanamayan John yaşamına son veriyor.